Merhaba arkadaşlar, bu videoda Lana'nın bir günlük vlogunu çektim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar içinde kendi vlogum da olacak bu arada, yani kendi de çekeceğim biraz. Tek Lana'nın <laughs> değil yani. Çünkü canım öyle istedi. Daha güzel olur diye düşündüm. Arkadaşlar ben de beş dakika önce birine uyandım. Çok yorgunum. Lana da uyandı. Benden önce uyanmış. Şimdi um, onun üstünü değiştirmeyeceğim. Pijamayla kalacak zaten. Bugün dışarıya falan çıkma, çıkacağımızı da düşünmüyorum. Arkadaşlar ben şimdi şu gözlüğümü takayım. Şimdi arkadaşlar ben oruçluyum ama şimdi Lana'nın yemeğini yedirmem lazım. Şimdi onun yemeğini yedireceğim. Ve şimdi yemeğini hazırlayacağız onun. Arkadaşlar şimdi onun çantasını da getirdim lazım olur diye yanında tutacağım. Şimdi arkadaşlar Lana'nın bu önlüğünü bağlayıp ben geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi böyle bir al silme bezi var. Şöyle. Bayağı büyük getirdim. Şimdi arkadaşlar biberonun içine su dolduracağım. Arkadaşlar biberon genelde suyla kahvaltı yapıyor. Nedeni yok. Seviyor. Doldurup gelelim. Evet arkadaşlar şimdi hazırladım. Şimdi ona veriyorum. Bu arada bunun hepsini bitiremiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi Lana doydu. Buraya koyayım bunu. Belki sonra da şey yaparım. Şimdi mendiliyle ağzına siliyorum. Bunu da çöz. Arkadaşlar şimdi Lana'nın saçını tarayacağım. Arkadaşlar şimdi tarağı burada. Acımasın diye sprey de burada. Şimdi spreyi de sıkıyorum. Çıktım. Şimdi çok yavaş tarıyorum. Çünkü acımasın diye. Kıyamıyorum. Şimdi Allah çocuk. Ve bitti. Şey arkasını da göstereyim. Şimdi şapkası takacağım. Ay saçımdan hep önüme geliyor. Ve taksa bu da şirinlere benzedi. <laughs> Biraz büyük yani şurası da katlasam diye düşünüyorum ama güzel durmaz. Böyle de olur bence. Evet arkadaşlar şimdi e, Lana kucağımdayken bir anda uykuya daldı. Şimdi uyurken e, ben de size video çekerek bir bakım yapacağım. Arkadaşlar Lana'nın gözü açıldı. Yani öyle değil yani. Hiç gözü açılmıyor. Hareket ediyor. Uyandı. Rahat rahat bakım yapacaktım.
Bebek yağı süreceğim ona. Uyandığı için. Arkadaşlar ikide bir bebek yağı sürmek istiyor. Yüzüne sürüyor bunu şöyle. Şöyle şöyle, şöyle şey yapıyor. Ve sürdüm, çocuğun yüzü pasparlak oldu. Şimdi ben de bunu takıp kendi yüzüme de bebek yağı süreceğim. <clears throat> Arkadaşlar bunu takmaktan vazgeçtim. Canım istemez.
Bugün sekiz Mart mı Zeynep?
Ve arkadaşlar arkada da ayrı bir ses gelmiş oldu. Ay bayağı çok geldi.
Olsun, bir şey olmaz.
Aa.
Sonuçta evdesin, biri konuşacak tabii. Hep sessiz olmaz ki. Bir ortamın içinde.
Hayır anne onu demiyorum, bebek yağı çok geldi.
Nereye geldi çok?
Elime.
Ha.
<laughs>
Getir benim elime ver.
Sürdüm ki nasıl vereyim?
Bugün sekiz Mart anne.
sekiz var.
Dünya Kadınlar.
Nasıl ya? Ben niye bilmiyorum? Küçük bir sohbetten sonra videoya devam ediyoruz.
Şu bir
Allah. <coughs> Bunu sıkacağım şimdi.
Kaç kere üstünü örttüm?
Ne?
Üç dört kere. Ay.
Ne oldu? Ne? Slay. Evet arkadaşlar şimdi ilk dudağıma bunu süreceğim. Şimdi ay bu. Üstüne bu güllü ruj. Şimdi bu. Biraz daha renk vermek için de bu. Hazırım, şimdi saçımı yapıp geliyorum. Saçım hazır şimdi. Annemden bulduğum bu kremi süreceğim. Şimdi Dali. Arkadaşlar çantamdan böyle bir şey çıktı. En sevdiğim parfüm. Üstüne sticker yapıştırmıştım. Çıkardım, o yüzden öyle görünüyor. Bunu yüzüme sürüyor. Şimdi ben biraz dinleneceğim. Bay bay. Şimdilik ama. Ve arkadaşlar videomuza şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar annemler kasaba gidecek. Bir iki dakikalık evde tek başıma kaldım. Şimdi birkaç tane shorts videosu çekeceğim. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz vlog devam edecektik. Ama Lana kucağımda yatıyordu. Bir baktım uyuyakalmış. Bu yüzden hoşçakalın.